Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ediz ile boss savaşı oynayacağız. Sonra kupa kasacağız. Bu arada arkadaşlar birinci bölümü atacağım. Bununla aynı sürede atacağım. İkisini de aynı anda izlersiniz. Şimdi ben Jess aldım. S 8 bit aldı. Ben görev yapayım ya. Üst savaşı kazan. Nasıl kazanacağım ben bu? Ay. Tamam, görev nereden? Hangisini alsam? Grey alacağım ben. Zaten Grey de iyi fikir. Tamamdır. Ha, arkadaşlar bu arada zorluk çılgın 3. Allah çok zor. Daryl var. Selim'den daha... Arkadaşlar bu arada Selim de gelecek. Ama biz hemen bir oynayalım. Ezdan. Bu arada yorum yazmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ez ben şunu aldım. Tamamdır, çok iyi. Piu. Daryl noob musun Daryl? Daryl noob ya. Noob gibi oynadı yani. Helal be Ediz. Arkadaşlar bu arada Ediz 8 bitte yani çok iyi değil. Yani şuradan kaçayım. Kaçabilirsem. Heh. Aa, öldüm. Ez ölme. Arkadaşlar bu arada Ediz'in hesabı sıfırlanmasına rağmen iyi oynuyor. 8 bitte mesela. Mets.
Hı?
Hı hı.
Kim ya?
Ez taretinin arkasına saklan. Ben geldim zaten. Mesela böyle yapabilirsin.
Hayır ben. Sen bu.
Ben de bir ultimi doldurabilirsem iyi. Şöyle öfkeleniyor. Bir şey yok öfkelenmesinde. Tamam, güzel. Kaçtım. Ediz kaç. Olsun, bir şey olmaz. Sen bana yetişemezsin.
Ama ölebilirim. Öldüm. Her şey Daryl'a bağlı ama Ediz eş şansına bak. Dal dal. Sana bir şey yapamaz ama çıldırıyor. Arkadaşlar şimdi biz çıldırmada Ediz ile bir taktik bulduk. Yeni bir taktik. Şimdi çıldırınca Ediz dalacak, ben kaçacağım. Şimdi bekleyin, kaçamıyorum. Oyun dondu. Şimdi birimiz kaçacak sürekli, birimiz de kovalayacak. Yani birimiz de ateş edecek. Şimdi Ediz doğunca ben Ediz saldıracak. Kalkan olacak. Ben de kaçacağım. Sen dal. Dalmaya başla. Ben de kaçacağım. Şimdi böyle sürekli sürekli çıldırmada da aynısını yapacağız ama çıldırmada biraz daha zor olacak. Şimdi mesela kaçıyoruz. Çıldırma olacak. Çıldırınca çünkü çok zor oluyor. Ediz sen kaçmıyorsun çünkü sen yavaş bir karaktersin. O yüzden. Çıldırdı. Hiç sıkıntı yok. Ediz geldiğin an dal. Ez dal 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 dal. Ez dal sen. Aa, Ediz ben öldüm. Ez kaç. Her şey Daryl'a bağlı. Daryl ne yapıyorsun Daryl ya? Noob. İşte arkadaşlar yanımızdaki noob olunca böyle bir şeyler olabiliyor. Bu arada 500 şey verdi. Çok güzel. Tamam. Şey yapacağım, başla. Aa, Ediz de grifi açıyor. Ediz karlı açmıştı en son. Arkadaşlar biz ilk bir sonra en son kasarız. Şu map'e bir bakayım. Map'e bakayım. Oo. Sinsi tarla. Tamam. Bu mu Ediz hesaplaşma mı? Hadi olsun. Hadi. Ay yanlışlıkla. <coughs> Esen Lua. Grey. Bu neymiş ya? Bunu bir deneyeceğim. Star ödüllerini alalım.
Ne yapıyormuş? Aa! Çok iyi. Bunu acaba şeyde yarayabilir. Yani boss savaşında arkadaşlar. Yeni keşfediyorum. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izlerken ben 3 video atmış olacağım. Yani ben bunu çekerken bir tane daha video çekeceğim. Şuna şöyle. Oy çok vuruyor. Ediz çok iyi değil mi? Değil mi? Evet. <coughs> Tamam. Çok güzel. Şunları arkadaşlar taktik tuzak kuruyorum. Helal be Ediz. Ultim var. Nerede bu? Tamam, çok güzel. Star ödülü arkadaşlar. Şöyle bir taktiğimiz var. Hemen taktiğimizi uyguluyoruz. Şöyle şöyle. Destansı Ediz'e de ender. Aa, oyuncu simgesi çıktı. Arkadaşlar bu arada oyuncu simgelerimi göstereyim. Bu arada Anka Crow'um yok. Sadece star ödüllerinden çıkmıştı. Oo. Hangisini alsam? Anka Crow iyi ya. Es kapıyı aç. Helal. Arkadaşlar herhalde Selim geldi. Es koş Selim aç. Selim videodayız. Ez ben seni oynatırım. Selim videodayız.
Biliyor muyuz?
Hı hı. Arkadaşlar şimdi Selim'le boss savaşı da oynarız. Biz de o sırada bir iki el attık Selim.
Tugi şeyi söylemiş miydim?
Evet. Aa Ez aldılar beni. Ez ver istersen bunu. Tamam hadi oyna. Ez saklan orada. Ez Daryl'a dalma sakın. Daryl seni öldürebilir. Arkadaşlar bu arada Selim'i altın 1 yaptık dün. Ez dal. At Ediz. Dondur.
Ez dal dal dal. Tamam, çok güzel. Şöyle. Tamam. Ez gel. Tamam, çok iyi. Tamam, bize dalırsa alabilir. Ediz at ultini. Allah, ölüyorum. Hau, 4 takım ne ara var ya.
Aga bir şey söyleyebilir miyim?
Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Çılgın 3'te Selim de geldi. Selim'le oynayacağız. Selim'le birlikte. Selim de altın 1 oldu. Ben Max'e hiç kasmıyorum. Arkadaşlar bu arada biz dün şey oynadık. Boss savaşı oynadık. Çılgın 2'de bir tane şey var sonda. Yenilmez mod diye. Böyle beyaz oluyor boss. Böyle beyaz olunca tek atıyor her vuruşunda. Onu da bu videoda gösteririz inşallah. Ama yenmemiz yani imkansız. Yani tek atıyor. Tek de bir 10.000 falan vuruyor. O yüzden hızlıca öldürmemiz gerek. Tamam, güzel. Ez dondur sen sürekli. Ez ultini at. Ben öldüm. Tamam. Selim alırsın onu. Ez sen de al. Ez kaç. Aa, tek kişi kaldık. Ama ya ölmeyiz ya. 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1 geldim. Tamam, şunu aldım. Ez de şimdi gelecek. Ediz de geldi. Tamam, güzel. Birazdan bu arada öfkeleniyor. 5 saniye sonra. Hadi Ez aksesuar. Helal be Ediz. Bu arada çok hasar verdik. Değil mi?
Evet.
Aa bana. Ah, bomba attı bana. Hızlıca. Hızlı hızlı. Beni kovalıyor. Helal Ediz, dondur. Selim dondurun, dondur. Tamam, çok güzel.
Allah! Son anda. Ya şu arkadaki robotlar çok gıcık. Şunu alın. Heh, tamam. Çıldıracak bir dakika sonra. Ben kaçıyorum. Tamam. Tamam, bu da çok kolay. Haydi yapabiliriz. 40 saniyede 40 hasar verir miyiz? Hızlı olun, hızlı. Ben şu robotu öldüreceğim. Çok gıcığıma geliyor. Hadi be, yapabiliriz. Çok az bırakalım canını. Çıldırınca zor oluyor. Ediz sen full ulti bas. Vur ona. Ez bekle, ben seni koruyorum. Tamam. Ediz Allah. Bana dalıyor. Kaç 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 kaç. Selim çıldırdı. Ben kaçıyorum. Selim sen ne ara 8 yük oldun?
Bilmiyorum. <clears throat> Robota yakından hasar verdiğim için kutular çoğunlukla bana geliyor. Geldi.
Tamam. Hadi Selim Ediz'den. Tamam ben kaçıyorum. Ama çok zor. Hadi be, yapabiliriz. Selim geldi. Selim dal. Allah. Lan ben ölmüyorum. Direniyorum. Direniyorum ama öldüm. Öldüm ben. Hadi çok az kaldı. Selim kaç. Selim öldün. Yuh. Hadi Selim. Vur. Selim 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam Selim geldim. Hadi arkadaşlar be. Hadi yapabiliriz. Selim, Ediz bu tarafa doğru gel. Selim dal. Selim dal, korkma. Tamam bir şey yapamaz o. Oha öldüm, tekte öldüm. Hadi. Selim dalın. Kaçın. Hadi. Kaç. Biriniz ölüyor. Kim? Yes be. Kazandık. Arkadaşlar. Oha. Çılgın 4 mü?
Çılgın bekle.
Aga orada gözükmüyor.
Bekle. Çılgın 4. Oha.
Aga bir şey söyleyeceğim. Sen Eve al bence. Eve işe yarıyor.
Tamam. Arkadaşlar Selim bana iyi önerdi. Gerçekten de olabilir. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videonun devamı olacak. Herkese görüşürüz. Bay bay.